Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Evet, pazar akşamında e, yirmi iki yirmi üç Ocak arkadaşlar, pazar akşamı. Evet, görüyorsunuz. Şu anda sıcaklık durumuyla başlıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ülkemizin özellikle batı kesimlerinde arkadaşlar görüyorsunuz soğuk hava dalgası Marmara ve Ege'yi bayağı etkiliyor arkadaşlar şu anda. E, bakalım bu soğuk hava daha ne kadar etkili olacak arkadaşlar. Şu anda <clears throat> akşam güncellemesi arkadaşlar bu, bu arada. Evet, şöyle haritamızı ilerletelim arkadaşlar inşallah. Evet, yarına bakalım arkadaşlar. Evet, yarın bu <clears throat> böyle bir görüntü var. Evet, çarşı, salı, çarşamba arkadaşlar, perşembe. Yani şöyle perşembeye kadar arkadaşlar soğuk hava etkili olmaya devam edebilir. Cuma günü daha çok böyle batıyı terk ediyor fakat yurdun geri kalan arkadaşlar yine soğuk. <clears throat> Evet, cumartesiye geçtiğimizde ise biraz inşallah hafiften bir ısınma bekleniyor arkadaşlar. Ilımanlaşıyoruz inşallah. E, Pazar günü <clears throat> yeni bir dalga daha gelebilir. <clears throat> Fakat bu dalga arkadaşlar biraz daha böyle bir hızlı geçecek gibi görünüyor. Evet, şöyle pazartesiye geçtiğimizde arkadaşlar e, bu pazartesi değil öbür pazartesi. Yani ayın kaçı oluyor? Şöyle bir bakalım. Evet, bir, bir Şubat arkadaşlar. Görüyorsunuz bir Şubat'ta yavaş yavaş inşallah ısınma başlıyor. İkisinde ise arkadaşlar inşallah biraz daha ısınıyoruz. Şöyle Şubat'ın başıyla birlikte arkadaşlar inşallah bir ısınma bekleniyor. Evet, üç Şubat bir hafif bir dalga geçebilir arkadaşlar. üç Şubat'ta dört, beşi gibi e, görüyorsunuz baya baya bir kuzeyden. Zaten bu sene arkadaşlar hep böyle e, kuzeyden aldık dalgaları evvelallah. Kutuptan e, Rusya'ya, e, oradan ülkemize doğru evvelallah soğuklar geldi arkadaşlar evvelallah. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar altısı yedisi. <clears throat> Evet, böyle gelirse gerçekten arkadaşlar devasa bir soğuk hava. Ee, yani sekizinde görüyorsunuz bu soğuk hava baya baya bir güçleniyor arkadaşlar. Yani böylesine güçlü bir soğuk hava da e, şu ana kadar görülmemiş diyebilirim. Evet, böyle gelirse arkadaşlar gerçekten yani donmadık yer kalmaz gibi bir şey yani gerçekten takip edilmesi lazım arkadaşlar. Gerçi daha on beş gün var ama e, şu anda Şu anda arkadaşlar zaten bu sene hep e, kuzeyden aldık soğuk hava dalgalarını. Hayırlısı bakalım. Yaklaştıkça arkadaşlar e, bunun bilgisini inşallah vereceğiz. Gerçekten çok kuvvetli bir soğuk hava dalgası. Yani şu ana kadar görülmüş tahminlerde e, gösterilen arkadaşlar en şiddetli soğuk hava dalgası diyebilirim. Kış boyun e, kıştan beri, kış başından beri arkadaşlar. Evet, evet şöyle bir kar durumumuza da bakalım arkadaşlar. Evet, yarın görüyorsunuz yurdun e, Karadeniz'de arkadaşlar. Evet, şu anda baktığımızda ise. Evet, yarın yarın Marmara'da, İstanbul arkadaşlar ve Doğu Anadolu'da, Doğu Karadeniz'in yüksekleri ve Güneydoğu Anadolu'da hafif kar yağışları evet bekleniyor arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu'da pek kuvvetli değil şu anda. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bu da yeni güncelleme. Şu anda güncelleniyor zaten. Evet, salı gününe baktığımızda ise arkadaşlar e, Antalya çevresinde dikkat diyelim. E, şu anda son güncellemede biraz e, azalsa da arkadaşlar kar yağışı ihtimali var inşallah Antalya'da yarın gece. E, ardından bu sistemde doğuya doğru ilerlemesi bekleniyor arkadaşlar. Yine Batı Karadeniz ve İstanbul'da. Şu anda bu arada söyleyeyim arkadaşlar. Ege, Ege'nin güneyinde de kar ihtimali var inşallah yarın gece. Ardından İç Anadolu ve Karadeniz'e doğru ilerliyor arkadaşlar inşallah bu sistem. E, ardından <clears throat> Salı çarşamba arkadaşlar Marmara'nın İstanbul ve Marmara'nın doğusunda kar yağışları hafif olabilir. Perşembe de yine Batı Karadeniz arkadaşlar kar yağışı bekleniyor ve Cuma günü itibaren inşallah e, biraz ısınmaya başlıyoruz. Evet, cumartesi pazar yine bir sistem gelebilir arkadaşlar şu anda E C M F'ye göre. Önümüzdeki hafta sonu bir sistem daha görünüyor inşallah. Bunun da ayrıntısını vereceğiz arkadaşlar. Yani kısacası toparlamak gerekirse arkadaşlar, yarın İstanbul'da ve İstanbul'da ve arkadaşlar Trakya'nın kuzeyinde inşallah kar yağışı görünüyor. Ardından gece Güney Ege ve Akdeniz'in tamamı inşallah arkadaşlar kar yağışı geliyor Antalya'ya. Yani şu Adana belki etkilenir arkadaşlar. Adana'nın durumu biraz e, farklı. Hatta Adana bile etkilenme ihtimali şu anda görünüyor arkadaşlar. Şu anda bakalım.
Evet arkadaşlar, Adana için bile yarın e, kar gösteriyor. Yarın gece. Hatta salı günü. Evet. Şu anda yarın gece ve salı günü arkadaşlar inşallah e, Adana için bile kar gösteriyor. Yani Akdeniz'in neredeyse kıyısı da dahil olmak üzere arkadaşlar inşallah bir kar yağışı görüntüsü var. Ardından Gü- e, Güneydoğu Anadolu'nun kuzeyi arkadaşlar ve Doğu Anadolu'ya bir sistem ilerlemesi bekleniyor. Evet. Görüntü bu şekilde arkadaşlar. Önümüzdeki bir hafta on gün boyunca kar yağışlarımız bu şekilde ilerlemesi bekleniyor arkadaşlar. Evet, zaten her akşam arkadaşlar inşallah e, hava durumunun <clears throat> son akşam güncellemesini bekliyorum arkadaşlar. Video o yüzden biraz geç geliyor. Evet, önümüzdeki saat, e, günlerde de inşallah arkadaşlar akşam güncellemeleriyle e, taze taze bilgileri ve bu soğuk havayı inşallah e, sizlere aktaracağım. Kanalımızı takip edin arkadaşlar. Videolarımızı kaçırmayın inşallah. Yorumlarınızı, beğenilerinizi e, bol bol yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda yanıtlamaya çalışıyorum hepsini. Evet, hepinize iyi geceler arkadaşlar. İyi tatiller diliyorum. Bu arada e, öğrenci arkadaşlarımıza da. Evet, görüşünce, görüşünceye dek Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi akşamlar.